Şimdi çok acayip bir şey oldu Türkiye'de. Şimdi milletvekili olmasına izin verilmeyen ve bu yüzden hapiste tutulan Can Atalay'ın milletvekilliği düşürüldü. Nasıl oluyor bu iş? Biri bunu bana açıklaması lazım. Yani hukuksal olarak, adaletli olarak, bir Müslüman olarak hak yemeyerek, kimsenin hakkını yemeden, hukukunu çiğnemeden, günaha girmeden biri bana açıklaması lazım. Dediler ki sen milletvekili olamazsın, o yüzden hapiste yatacaksın. Hapiste yatıyordu. Milletvekili hapise giremez bildiğimiz kadarıyla. Milletvekiliyken. E ama o hapisteyken milletvekilliği düşürüldü. Kafam karıştı. Bu neye benzedi biliyor musunuz? bin dokuz yüz seksende on sekiz yaşında olmadığı halde mahkeme kararıyla yaşını on sekize çıkardıkları çocuğu astılar Türkiye'de. Ona benzedi. E şimdi bu darbecilik değil mi? Hak mı? Hukuk mu? Adalet mi? Müslümanlık mı? Günah mı? Sevap mı? Nedir bu ya? Nedir bu? Can Atalay'ım ben, ne ben tanırım ne siz tanırsınız. Ama yanlış var bir yerde. Doğru mu? Hem de çok büyük bir yanlış var. Günah var. Haksızlık var. Ve bir Müslüman ve bir Türk birisinin hakkı yeniyor, ses çıkarmıyor. Birisinin hakkı yenmesi için, birilerinin hakkı yenmesi için onay veriyor. Siz nasıl bir Müslümansınız? Ben merak ettim.